Erdoğan siyasi muhalefet yanlılarını tutuklamaya devam ediyor. 19 Mart operasyonuyla tutuklanan CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve eşi Doktor Dilek Kaya İmamoğlu'nun avukatlarından Nusret Yılmaz, Trabzon'da gözaltına alındı. Artı gerçek üniversite diploması 18 Mart'ta iptal edilen ve ertesi gün gözaltına alınarak 23 Mart'ta tutuklanan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı, İstanbul Büyükşehir Belediye İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve eşi Doktor Dilek İmamoğlu'nun avukatı Nusret Yılmaz, İBB'ye yönelik soruşturması kapsamında, memleketi Trabzon'da gözaltına alındı. İmamoğlu'nun çocukluk arkadaşı olan avukat Nusret Yılmaz'a, rüşvete aracılık etme suçlamasının yöneltildiği ve Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi'ne mevcutlu olarak getirileceği öğrenildi. Ekrem İmamoğlu'nun bir diğer avukatı Mehmet Pehlivan ise, suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma suçlamasıyla 19 Haziran'da tutuklanmıştı.